Bir kadın sadece giyindiğiyle değil, aynı zamanda dünyayı nasıl gördüğüyle de tanınır. Coco Chanel, moda dünyasının devrim yaratan isimlerinden biri olarak hem zarafeti hem cesaretiyle tarihe damgasını vurdu. Fransa'nın küçük bir köyünden Paris'in lüks caddelerine uzanan yolculuğunda geleneksel kadın giyimini köklü bir şekilde değiştirdi ve modern modanın temelini attı. Chanel sadece bir moda tasarımcısı değil, aynı zamanda özgürlüğün ve kişisel tarzın simgesi oldu. Hazırsanız zarafetin ve yeniliğin kraliçesi Coco Chanel'in dünyasına adım atalım. Asıl adı Gabrielle Bonheur Chanel olan Coco Chanel, on dokuz Ağustos bin sekiz yüz seksen üçte Fransa'nın Saumur şehrinde doğmuştur. Ailesi çok yoksuldu. Coco Chanel'in beş kardeşi vardı. İki kız, üç erkek. Chanel on iki yaşındayken annesi tüberküloz yani verem hastalığından vefat etti. Chanel'in annesinin ölümünden sonra Albert Chanel, Coco Chanel'in babası, altı çocuğunu terk ederek Paris'e taşındı. Chanel ve beş kardeşi Aubazine Manastırı'na yerleştirildiler. Yetimhane onun genç yaşta disiplinli bir eğitim almasını sağladı. Onun modaya olan ilgisini ve yeteneğini geliştirdi. Yetimhaneden sonra on yedi yaşında bir dikiş terzisi olarak Paris'e geri döndü ve modada fırtına estirdi. Bu eğitim onun ileride moda dünyasında başarılı olmasının temelini kurdu. Chanel bin dokuz yüz on yılında ilk mağazasını Paris'te açtı. Başlangıçta sadece şapka tasarımlarıyla başladı ve kısa sürede ünlü bir ikon haline geldi. bin dokuz yüz on üçte ilk hazır giyim koleksiyonunu sundu. Chanel bin dokuz yüz yirmi birde ilk parfümü olan Chanel No beş piyasaya sürdü. Bu parfüm onun için bir dönüm noktasıydı. Chanel, kadınlar için rahat, şık elbiseler tasarlayarak modayı dönüştürdü. Özgün tasarımlarından biri olan Chanel kostümünü ve ünlü küçük siyah elbisesiyle tanındı. Chanel'in modern ve rahat tasarımları dönemin geleneksel kadınsı tarzına karşıydı. Bazı kadınlar Chanel'in şapka ve pantolon gibi erkek tarzı unsurları moda dünyasına sokmasını eleştirse de daha sonra Chanel'in özgün tasarımlarından herkes alabilmek için kendisiyle yarışır olmuştu. Chanel bin dokuz yüz otuz iki yılında mimar bir iş adamıyla nişanlandı. Fakat düğününe günler kala nişanlısı vefat etti. Chanel bu durumdan sonra içine kapandı ve bir daha hiç evlenmedi. Resmi olarak bir evliliği olmamıştır. Özgür ve bağımsız yaşam tarzını benimsemiştir bu olaydan sonra ve kariyerine odaklanmıştır. Chanel bin dokuz yüz otuz beş yılında herkes tarafından tanınan dört bin işçisi olan bir ikon haline gelmiştir. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Atatürk, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üniformalarını Chanel'e tasarlattı. Türk ordusu bin dokuz yüz seksenlere dek onun imzasını taşıyan üniformaları giymiştir. İkinci Dünya Savaşı. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda İkinci Dünya Savaşı'nda Chanel moda dünyasından çekildi ve savaş sonrası Paris'te tutuklandı. Gerekçe olarak Almanya ile işbirliği yaptığı ve Nazilere destek verdiği için sorgulandı. Bütün bu suçlamalardan beraat etse de bu süreçten sonra mental olarak çok yorgundu ve İsviçre'ye taşınma kararı aldı. on beş yıl İsviçre'de yaşadı. İşlerin zorlaştığı bir dönemde markanın geleceği belirsizdi artık. bin dokuz yüz elli dörtte İsviçre'den Fransa'ya geri dönüş yaptı ve Paris'teki moda dünyasında yeniden etkili bir figür haline geldi. Chanel, moda dünyasında devrim yaratan tasarımlara ve markanın uluslararası bir moda ikonu haline gelmesini sağladı. Chanel, moda dünyasında devrim yaratan tasarımlara ve markanın uluslararası bir moda ikonu haline gelmesini sağladı. Modanın ve rahat giyimin özgür ruhlu Coco Chanel'i on Ocak bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Paris'te bulunan Ritz Oteli'nde yalnız başına vefat etti ve son otuz yılını Chanel bu otelin üç yüz iki numaralı odasında geçirmiştir.
Chanel, altı kardeşiyle yetim kalan küçük bir kız çocuğu, babası tarafından terk edildi. Yetimhanede büyümek zorunda kaldı. Ama vazgeçmedi. Çok çalıştı, hep çalıştı. Bugün adını dünyaya duyurmuş bir ikon, Chanel. Unutmayın arkadaşlar, hayatta en büyük başarı nereden başladığınız değil, yol boyunca karşılaştığınız zorluklara nasıl göğüs gerdiğinizdir. Güçlü olmak yalnızca hedefe ulaşmak değil, vazgeçmemek ve her adımda öğrenmeye devam etmektir. Unutmayın, sizi farklı ve unutulmaz kılan özgürlüğünüzdür. Çünkü en büyük zaferler en zorlu yollardan geçer. Coco Chanel'in bugünkü sahipleri çok zengin Yahudi asıllı bir Fransız ailesi olan Wertheimer ailesidir. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.